Marked a location.
Ekran dikkat et, ayarı.
Efendim Kürşat. Alo.
Hı? Ve canlarını da normal bota göre şey yapmışlar. beş elli altı mermiyle bayağı bir sıkman lazım. yedi altmış iki gene şey yapıyor da beş elli altı canlı çok azalıyor.
Var mısın Malatyalı?
He. Ama ben şurada bir şey yapmam lazım ya. Şarja takmam lazım telefonu. Abi mi yazıyor?
Awesome.
Kanka bir de oyuna şeye getirmişler. Önemli anlar diye. Kanka onu açık diyorsun. Maça girdin ya. Mesela sen zaten normalde kayıttasın da bu senin için geçerli. Normal böyle TikTok'a video atanlar için geçerli. Onu açık tutuyorsun kanka. Giriyorsun maça. bir vs dört attım mesela çok güzel bir şekilde. Ama kaydın açık değildi. O önemli şeye giriyorsun. Kariyer sonuçlarından maça giriyorsun. Önemli anlara giriyorsun. Bir- Maç bütün videosu çıkıyor. Oradan ek- ekran kaydı alıp şey yapabilirsin. TikTok falan video atabilirsin.
Güzel güzel.
Yani seninki genelde zaten kayıtlı oluyor da. Ama normal bir insan için mesela bir vs dört bazen ben telefon ısındığı için şey yapamıyorum. Bazen şansa kadere aa bak sis atmışlar buraya, gördün mü? Hı. Yok, sisin içinde olsa sıkıyor.
Ha burada bak. Onlar atmıştır sizi de. İkisini çektin ya, biri sis atmıştır ondan sonra şey. Bu, bunlar bizim gibi değil kanka. Attığında direkt sis geliyor hemen. Kill alamadık ya. Baksana Baron da bir ve Drop'u da alıyor bunlara.
Keskin kullanıyor mu peki?
Keskine daha rastlamadım. Ne illa yok kanka, Victor yok işlerinde. Hep Carlo bunlar uğraşma. Hı. Güzel vuruyorlar. Yani zaten hepsi de bak ya, ha bak bunda kar doksan sekiz var. Ama hani bu şey ya. Hani zombi modu falan getirdiler de Metro Royale falan. Onun gibi eğlence modu işte bu da. Dedim belki şey olur. Bir yirmi iki yıl başarımını tamamlar mıyım dedim de. O kabul olmuyormuş amına koyayım. Aa bak sıkıyorlar.
Sonra konvoy geliyor.
Hı?
Ha.
Geliyor muymuş?
Ee,
Nereden geliyor bu? Türkiye, Türkiye'den geliyor.
İçeriden dışarı çıkıyor.
İçeriden dışarı mı çıkıyormuş?
Evet.
Dışarı, dışarıdan içeri girmesi gerekmiyor mu? Biz onu beklemiyoruz mu amına koyayım?
yüz on bir on altı geçti. Konvoy bölgende.
Ekrem beraber oynadığımız nereden belli ya? Kaç maçtır kanka on beş yirmi kilo alıyordum. Bir geldim ama dört kilim var. Aynen. Ama mesela biri senin canını azalttı. Sen onu vurdun bitirdin de bir anda gelip seni bayılttı mı direkt bitiriyor yani. Takımındaki adamın yetişmesine bile müsaade etmiyor. He, zaten öyle açıkta bir vs dört atamıyorsun adamlar. Dördü birden geliyor, dördü birden sana sıkıyor amına koyayım. Birinde canım bayağı bir azdı. Şey yaptım. Duvarın arkasına geçtim, öyle aldım adamları. Oğlum on beş tane bot kaldı amına koyayım. Güzel ya benim o hani böyle aman oynayacak adam kalmadı. Tek başınasın. Normal maç gireceğine bu maç bu modu gir eğlen. Güzel yapmışlar yani. Daha Runic de gelecek. O da şey. Aha. Eğlence modu o da. Ra- Rankla alakası yok onun da. Oyun al o hepsi oyun alanını öldü amına.
Lan çok pis bomba atıyor bunlar ya.
Hı.
Oğlum hani nerede lan bunlar? Hakan birinin arabayla ezdi amına. Bir de var ya, araba eğimleri de çok iyi kanka. Direkt sana sıkıyorlar, arabaya sıkmıyorlar. <laughs> Ne oldu lan Ekrem? Ulan daha adam vuramadık ya. Ekrem otuz oldu herhalde amına koyayım.